Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Fed'in faiz kararı sonrasında kritik bir güne uyanacağız yarın. Bu artık hemfikiriz bunda. Neler yaşanıyor derseniz Fed faizlerini sabit tuttu ama tahvil alımlarını azaltacağı, azaltmaya Kasım ayında başlayacağını söyledi. Tahvil alımlarının azaltılması şuna eşdeğer. Hemen Türkçeleştirelim. Eee Merkez bankaları e, piyasa hareketlensin, sermayeler iyi gitsin diye ya da akış olsun diye ne yapıyorlar? Serm-, e, tahviller alıyorlar. Kimi zaman kötü, e, zararda olan tahvilleri alıyorlar. Genelde Amerika'nın aldığı tahvillerin işte kırkı gayrimenkul, sekseni diğer normal tahviller. E, burada bunu alıyorlar ki bir şekilde piyasa hareket etsin diye. Hatta Çin'in Merkez Bankası'nın elindeki e, sorunlu tahvillerin sayısı da geçtiğimiz ay on yılın zirvesine çıkmıştı. Yani Çin'de bir şekilde sermaye piyasalarını hareket ettirebilmek için inanılmaz hatalı, kusurlu tahvilleri almaya devam ediyor. Amerikan Merkez Bankası için de geçerliydi. yüz yirmi milyar dolarlık bir alım yapılıyordu. iki bin on üç yılında yüz seksen beş milyar dolarlık alım yaparlarken ne oldu? Bir anda e, o zaman Bernanke vardı Fed'in başında. Demişti ki ben herhalde tahvil alımlarını e, şey yapacağım, azaltacağım dedi ve hiç böyle piyasayı hazırlamadan bunu yapmıştı. Piyasayı hazırlamadan yaptığı için de bir anda altında, işte gümüşte, emtialarda sert bir düşüş oldu. Amerika oradan biraz destek aldı. Birazcık da böyle öğrendi ne yapacağını ve şimdi önceden bahsede bahsede, göstere göstere geliyor. Kasım ve Aralık aylarında da bunu yapacağı zaten bekleniyordu. İstihdam piyasasını bekliyordu, diğerlerini bekliyordu ama oradan da istediği haberler gelmeye başladı. Hizmet endeksi işte arttı, özel sektördeki istihdam dört yüz bin bekleniyordu, yedi yüzün üzerinde böyle artış oldu falan filan derken zaten her şey böyle şey oldu. Her şey Amerika'nın lehine oldu. Şimdi bundan sonrasında neler gerçekleşecek? Kriptoyu nasıl etkileyecek? Altın nasıl etkileyecek? Petrolü nasıl etkileyecek? Doları nasıl etkileyecek? Bunların hepsini ne bakacağız. Bir kere birincisi altınla ilgili sert bir düşüş olabilir. Gümüşte de daha sert düşüşler görebiliriz. Çünkü dediğim gibi altın düşerken gümüşü de yanında çekiyor. Emtialar burada kötü etkilenebilirler. Çünkü e, ortadaki sonuçta verilen para azaldı. Amerikan Merkez Bankası aslında bir nevi diyor ki benim her şeyim düzelmeye başladı ve pandemiden en süratli çıkan Amerika olduğu için de Çin falan da böyle şey yapmıştı ama oralarda yine böyle bir pandemiyle ilgili işte farklı farklı yerlerden e, vaka haberleri çıkıyordu, o oluyordu, bu oluyordu falan filan ama şimdi Amerika çok Amerika'nın süratli toparlanması demek yanında kendi para birimi olan e, doları da götürecek anlamına geliyor. Doların gelişmekte olan piyasalar bizim ülkemizden çıkması anlamına geliyor. Bugün de mesela borsada Şöyle bir şey vardı. Borsada iki nokta yedilik bir düşüş oldu. Sonra kendini topladı. sıfır virgül doksan bir ile işte artışını sürdürdü. bin beş yüz kırk yedide şu anda. Bunda sert bir etki görebiliriz. Altında ben sert bir düşüş görebileceğimizi düşünüyorum. Yarın sabah uyandığım zaman bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz elliler olabilir. Hatta eğer sert bir dalga olursa da bin altı yüz doksanlara kadar çıkıp inebilir. Zaten yıl sonunda benim beklentim bin altı yüz doksan iki dolardan onsun kendini kapatması, oldukça düşük kapatması. Ocak ve Mart aylarında gerek pandemi vakaları ve pandemi süreçleri ve diğer belli etkenlerle beraber ben Ocak baş-, başında başlayıp Mart'a kadar iki bin doları test etmeye çalışan bir altın bekliyorum ama yılı kötü kapatacak. O yüzden hani buralar aslında biraz altın düşerken toplamak için mantıklı. Diğer taraftan dolar ne oluyor? İşte şey, e, dolar artacaktır. Özellikle bizim piyasada yarın ve işte cumaya kadar falan böyle, yani gerçi yarın çarşamba ama e, Perşembe şey hakkında, e, böyle bir ona bir vurma ihtimali var. Çünkü dolar endeksi de bununla beraber artacak. İnsanlar Fed'in artık eskisi kadar, e, şey olmasıyla beraber dolar endeksi şu anda düşüyor diye bakmayın. Asya piyasaları gece ikide açıldığında ve devamındaki şeyler önemli ve bizim gün içerisindeki piyasanın sığımı olacak. Bizim yatırımcımız ne yapacak? Bunlar daha önemli hale gelecek. Hepsine bakacağız. Ama ben içeride piyasada doların artacağını düşünüyorum. Dolarda bir düşüş olursa da burada birazcık kamu bankalarından alınan destekler olabilir. Şimdi dolar artacağı için iç piyasada çok ciddi bir durgunluk gerçekleşecek. İlerleyen dönemde birkaç hafta içerisinde işte beyaz eşyada taksit, e, konut kredilerinde taksit, işte şunu alana şunu vereceğiz, şunu alana şunu sağlayacağız gibi laflar çıkabilir. Ama dolar kesinlikle içeride artacak. Euro'yu da yanında götürecek. Paritede takipte kalmakta fayda var. Parite önemli. Diğer taraftan petrolle ilgili seksen bir dolara kadar geriledi. Şimdi, e, birazcık o OPEC ve ülkelerden gelecek olan haberlere bakıyor. Yani Fed'den tabii ki de etkilenecek ama yine emtia pazarında olduğu için altın düşerken petrolde bir sıçrama yaşanabilir. E, diğer taraftan kripto ile ilgili altmış üç binli seviyelerde elli yedi ile elli dokuz bin beş yüz arasında yine doldurulması gereken bir yer var ama, e, şöyle söyleyeyim. E, nasıl durduğu daha önemli. Yani elli yedi bin dolarda bir boşluk olabilir ama yine diğer taraftan da bu altmış bin doların üzerinde kendini tutarsa da o zaman bu şey gibi Biden seçimine on bin doların üzerinde giderse iyi devam edecek. on katına yirmi bin doları kırabilir demiştik. Ve ne oldu? Biden seçimine Kasım'ın üçünde böyle girdi. Yine bir üç Kasım'dı, dört Kasım'dı. Bu süreçlerde hep böyle olur. Girdi ve ondan sonrasında ne oldu? Devamında yirmi bin dolarları yılın sonuna kadar kırdı. yirmi bin dolarda kalmadı, otuz kırk bin dolarlara kadar çıktı. Kısacık bir sürede de rally yaşadık. Bunlar olabilir. O yüzden hani altmış iki altmış bu gecenin kapanışı önemli. Asya piyasalarının açılışı kripto anlamında önemli. Çünkü Taproot şey de geliyor, güncellemesi de geliyor. Bitcoin için iki bin on yediden bu yana yapılan en önemli güncellemelerden bir tanesi.
Devlet artık çok rahat cüzdanlar nereden nereye gitmiş, ne olmuş, ne olmuş falan filan bunların hepsini yakalar hale geldi. Yakalayabildiği için de Bitcoin'in bu eski otantik haline, gizemli, bilinmeyen, bulunamayan haline gelmesi için de ne gerçekleşiyor? Bir güncelleme ihtiyacı vardı. O yüzden bu Taproot güncellemesi çok önemli. Bitcoin şu anda düşüyor. Aslında çok fazla Fed'le bir bağlantılı olarak hareket etmiyor ama ben genelde açılış kapanış önemli. Bu gece saat üç kapanışı, açılışı önemli, ne olduğu önemli, Asya piyasalarından gelecek haberler önemli. Ben Asya piyasalarının açılmasıyla beraber dolarda on liranın üzerindeki kur oynamalarını görebileceğimizi düşünüyorum. Diğer taraftan da işte altcoin'lere çok ciddi bir iniş var. Para birazcık oralara at, akmaya başladı. Ethereum'un zaten e, önemli bir güncellemesi oldu geçtiğimiz çarşamba. Cuma günü ilk A T H geldi. Sonra tekrar biraz rahatladı, tekrar A T H. Şu anda bence Ethereum A T H'a tekrar gidiyor. dört bin dokuz yüz beş bin dolarları görebilir. Çok yakın bir zamanda beş bin doları görebilir. O biraz rahatladıktan sonra S H I B ve Doge'da tekrar hareket olabilir. Lütfen Netflix e, kriptoya girdi falan gibi haberlere itibar etmeyin ya da şu girdi bu girdi diye şey yapmayın ama bir Wrapped X R P başlıyor. Bu da demek oluyor ki artık X R P Ethereum blockchain'inde de kullanılabilecek. Aynı zamanda Wrapped Bitcoin, W B T C diye şey olan var. Şimdi W X R P diye bir şey çıkıyor. Bunu niye söylüyorum? Yavaş yavaş ağlar arasındaki gidiş geliş de artmaya başladı. Metaverse ile ilgili kurumların yeni şeyler geliştirdikleri, Xbox mesela aslında çok mantıklı. Tam Metaverse uygunu. Adamların elinde oyunlar var. Bunu N F T'ye ve kripto dünyasına e, uyumlu hale getirdiklerine inanılmaz şeyler yapabilirler. Çok fazla firma Metaverse işine girmeye başlayacak Facebook'tan sonra. Ethereum alınır mı Beste Hanım? Ethereum evet bir A T H yapacak ama şu anda yine çok pahalı. Tabii ki de şöyle söyleyeyim, mutlaka artacak edecek ama aldığınız meblağa falan lazım. E, aldığınız meblağa bakarak karar vermeniz lazım. Ne kadar riske edebileceğinize bakmanız lazım. Metaverse coinler, bu peş peşe gelen Metaverse'lerden sonra S E N, T L M, Axie Infinity, Mana, G H S T bunların hepsi artacak. Ve aynı şekilde Huobi'de şimdi N F T'ler ve farklı yerlerde Çin'deki e, borsalarda bir N F T şeyine girdiler. E, X R P Ledger'daki sorun çözüldü. Başka ne diyeyim? Ether sıfır nokta sıfır bir Bitcoin tutanların sayısı inanılmaz şekilde arttı. Çünkü Taproot güncellemesi, on beş Kasım'daki Taproot güncellemesinden sonra sert bir artış bekleniyor. Bunların hepsi ben şeye götürecektir. Bu N F T, Metaverse, e, sün fayda sağlayacaklarından bir tanesi de AVAX, Solana e, şeyleri. Solana'da ben üç yüz elli dolarları bekliyordum. Revize edersem üç yüz yetmiş dolarlara kadar çıkabilir. E, Chiliz, Mana, hmm, Benim sevdiğim şeylerden. Ee, zaten şey, şöyle bir şey var. Metaverse söz konusu olduğunda Sand ve Mana'nın biraz daha bile diğerlerini arkada tutup bırakabileceğini düşünüyorum. Enjin Coin, e, bu game'ler, bu oyunlarla N F T'ler birleştiğinde etkili olacaktır. Bu güncelleme ne zaman olacak dediğiniz, e, Ethereum'unki oldu. Geçtiğimiz çarşamba, yani bu çarşamba bir önceki haftaki çarşamba oldu. Bitcoin'inki de on beş Kasım'da olacak. Taproot şeysi. Ee, ve bu Wrapped X R P, Wrapped Bitcoin'in olması, yani bu B T C'nin X R P'nin başına gelen W ile beraber, e, aslında, e, ağlar arasındaki hareketliliği gösterecek ve bu Ethereum'u hem daha geliştirecek hem X R P'yi geliştirecek ve X R P'de de Türkiye'de inanılmaz bir alıcısı var. O yüzden X R P anlamında güzel bir kickstart, güzel bir kendine gelme olabilir. E, Spot B T C, e, E T F, Spot Bitcoin E T F'lerini biliyorsunuz S E C, e, yirmi iki Ocağı ertelemişti ve iki tane kongre üyesinden, e, S E C'e mektup gitti. Dedi ki neden dedi, madem E T F'leri seviyorsun niye spot'a karşı geldin diye. Bu aslında Amerikan hükümetinin çok yakın bir zamanda, e, şey olacağını düşünüyorum. E, bu işe çok sıcak bakacağını ve kriptoya dair hareketliliklerin olacağını, stabil coinlerle ilgili bir, e, revize, bir regülasyon gibi şeyler gelirse, e, o zaman birazcık daha merkeziyetsiz borsalar daha değerlenebilir. Aynı zamanda Çin'den gelen madenciler için veya başka şeyler için gelecek olan haberler de merkeziyetsiz borsalara fayda sağlayabilir. Ethereum'un güncellemesinden sonra Cardano'nun düşmesi çok mantıklı. Çünkü Cardano Ethereum'a bir alternatif olarak kurulmuş bir platform. Yani genel olarak bunlar alternatifler yaratıyorlar. O yüzden yani Cardano gelecek vaat ediyor ama Ethereum'un güncellemesinden pozitif haberler aldığı için Cardano etkili olabilir. Bitlo'ya, e, yeni yeni projeler zaten geliyorlar. O yüzden hani olabildiğince de sizlerle, e, şey yapacağım. Altın konuşur musunuz? Altını konuşurum. Arkadaşlar altın düşer. Çünkü tahvil alımlarındaki azaltma etkili olacaktır. E, altında bin altı yüz doksana kadar bir düşme bekliyorum. Atlas'la ilgili çok net bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü birazcık daha araştırma, birazcık daha böyle önümü görmem lazım. Ben projelerle ilgili öyle yalap şap açıklamalar yapmayı sevmediğim için birazcık işte bakacağım. Ama dediğim gibi lütfen Polkadot elli üç dolarla en büyük zamanları gördü. Çünkü Polkadot çok güzel projeler açıklamıştı. N F T'ye dair, kendi ağına dair haberler veren, e, kripto paralarda gelişmeler olacaktır. Bloktopia'da sert düşüş oldu. Olabilir, hiç problem değil. Sonuç olaraktan bunlara biraz nefes molası da vermek gerekiyor. Ama benim favorilerim AVAX, Solana, emm, Ethereum, Mana, Sand, bunları daha çok, e, tercih ediyorum. S H I B'de tehlike sınırı nedir? Valla S H I B'de aslında bayağı tehlikeli. O Squid Game'deki muhabbet, e, S H I B'de belki o kadar sert olmaz ama her an olabilir. Özellikle işte E, kitap, e, ay ne kitabı? E, köpek, köpek coinlerinde bence gene de dikkat etmek lazım. Yani bu işin köpeği var, kedisi var, ejderhası var, bilmem nesi var. Daha birazcık daha blue chips dediğimiz CoinMarketCap'te kendine yer edinmiş ve DeFi Post dediğimiz ne kadar paranın DeFi'lerde biriktiğini e, gösteren sitelere bakmak biraz daha mantıklı olabilir. Mesela Coti iyi bir şey verdi, e, Sushi Uni verecek. E, dediğim gibi bunlar etkili olacak e, ve biz de bunları tartışmaya devam edeceğiz. E, her zaman kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Hiçbir zaman birinin söyledikleriyle zengin olmaya çalışmayın. Çünkü sizin bir yatırım stratejiniz olmalı. Bunu da söylerken e, kriptonun sırlarından da fayda sağlayabilirsiniz. Tron e, güzel bir yatırım yapacağını, N F T bazında güzel bir yatırım yapacağını söyledi ama ben Tron'un projesini çok fazla seven bir insan değilim. Tron daha çok Justin Sung'ın, yani C E O'sunun ortada olmasıyla şey. Ripple'ın W, e, X R P haline gelmesi, Wrapped olması ve aynı şekilde e, Ethereum blockchain'ini kullanabilecek hale gelmesi önemli. Çünkü Ethereum blockchain'ini gittikçe hafifletmenin peşindeler. Fee fiyatları, yani bir transfer için kullanılan fee fiyatları yedi gündür belli bir oranın üzerinde. Şu anda sıfır nokta sıfır bir B T C'si olan hesapların, e, oranı tüm zamanların rekoruna, e, çıktı. Bu da demek oluyor ki bir şey, bir beklenti var. Taproot güncellemesi de on beş Kasım'da çok bizi farklı bir yere götürecek. Oraya kadar zaten genel olarak anlayacağız ama şöyle söyleyeyim, e, bu Fed'in haberi yarın ve Asya açıldığında kriptoyu da etkileyecek. Bugün gece saat üç önemli. üçe kadar ayaktayız. Bakalım neler yaşanacak diyorum. Lütfen yorum yapmayı, abone olmayı ve beklentinizi yazmayı unutmayın. E, incelememi istediğiniz coinleri lütfen yorumlara alta yazın ve biz de bunları kaçırmayalım. Görüşmek üzere, iyi akşamlar. Bir şey olsa zaten, e, atarım. Yarın da Yarına gitmeden önce Asya piyasalarında on liraya çıkan bir dolar görürseniz de lütfen hiç, e, şey yapmayın, şaşırmayın.